Bakın e, otuz sekiz yaşında bu memlekette emekli olunuyordu. kırk üç yaşında yine emekli olmanın yolu açıldı. Güya hani bu eleştiri konusuydu. Bir yandan e, tıp insan ömrü uzuyor. Bir yandan çalışma hayatının şeyleri uzuyor. Bunu kademeli emeklilik getirilebilir mesela. Adam kırk sekiz yaşında.
Getirildi. Kürşat Bey, e, D S P, e, M H P döneminde getirildi bu.
Hmm.
Kanunlaştırıldı.
Finlandiya buna en iyi örneklerden biri aklımda kaldığına göre. Finlandiya'da kırk sekiz yaşında adama soruyorlar. En düşük maaş alıyor. kırk sekiz yaşında emekli olan. Çok da az zaten. elli üçte bir daha soruluyor. Bir basamak artıyor elli üçte. altmışta da e, bir daha soruluyor. Çünkü orada e, ve şu var. dokuz bin, sekiz bin primi yatan Türkiye'de cezalandırılıyor. Ya ben bunu anlamakta zorlanıyorum. Yani düz mantık, bir insanın primi ne kadar yatıyorsa alacağı emekliliği de o kadar çok olmalı, değil mi?
O kadar fazla.
Düz mantık baktığımızda. Ya ama Türkiye'de on bin, on bir bin, on iki bin olanla e, beş bin olan aynı potaya da eritiliyor. Yani akıl alır gibi. Çünkü artık işin içinden çıkarılamıyor. Çünkü sistem alabora oldu. Her dokunduğunuzda bir oturuyor, bir on yıl sonra bir daha. Bir oturuluyor. Mesela şimdi size düz mantık. Emeklilikte yaşa takılanlar. Çok da güzel kavram. Doğru. sekiz Eylül günü ee, söyleyin. Eski yasadan yararlanıyorsunuz. dokuz Eylül günü olunca şey oluyor. Ama bu mantıktan yürüdüğümüz zaman hukukçu değilim. E, dokuz Eylül gününde mağduriyetlerini üretebilirsiniz bunda. Yani bunun sonu gelmeyecek. Yani her yeni düzenlemeden mağdur olanlar, bir de ondan faydalananlar var. Arada on yedi yıl. İzah da kolay değil. Bakın sekiz Eylül'de emekli olduğunuzla dokuz Eylül'de yani kademeliği getirmekten başka bir çare yok.